Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi bana geldiği zaman ilgisi artacak mı, beni kıskanacak mı adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Şimdi bir bakalım. Evet, sevgili minnoşlar. Şimdi iki deste kullanacağız yine, tamam mı? Birincisi her zaman aşina olduğunuz şöyle kırmızı klasik tarot destesi. İkincisi ise şöyle mavi deste. Tamam mı? Şimdi ikisine de obje koyacağım. Birincisine armut koyacağız. İkincisine de elma koyacağız. Şöyle beyaz elmamıza. Tamam mı? Çekilebilirsiniz ya birine ya da hepsine. Tamamen size kalmış. Tamam mı? Bana ulaşmak, danışmanlık da almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bütün bilgilerim yer alıyor. Aynı zamanda şeye de belirtiyorum. Aşağıda o videonun bölmesine belirtiyorum. Tamam mı? Oradan bakabilirsiniz. Telefon numarası ve Instagram hesabımın linki. Kopyala yapıştır yaparak, tamam mı? Bana oradan ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdi gelelim armutla. Çekildiğiniz varsayıyorum. Tamam mı? Evet. Gel bakalım. Şimdi gelecek ama ilgisi artacak mı yoksa tekrar öküz mü olacak? Bu bence önemli bir soru. Evet. O yüzden önemli gördüklerimi hemen yapıştırıyoruz. Ay dur bakayım hayatım, dur. Evet. Bunu da 5 tane çekmek istiyorum ya. Gel bakalım. Görebiliyor musunuz acaba? Aa. Bir dakika, nasıl yapalım? Şöyle yapacağım. Bir dakika. Aynen. Süper. Hı. Nedense kırmızı çok 5 istedim. O yüzden onu öyle koydum üstüne. Yapacak bir şey yok. Yorumlarken bir şey olmaz. Sırası belli zaten. Gel bakalım. Buna da 5 koyalım.
Evet. Şimdi sevgili armut destesi. Bakalım aklındaki kişi sana geldiğinde nasıl gelecek? İlgisi artacak mı? Yoksa yine öküz mü olacak? Burayı eksik çekmişiz. 5. Evet. Gel bakalım. Yemin ederim 5 kart 5 kart diye tutturmuşum, sebebi varmış. Samimiyetle söylüyorum, 5 kart 5 kart diye diye tutturdum ama sebep varmış. Evet. Allah'ım kahretsin seni. Evet. Bak. Ne? Senin zorun ne? Zorun ne yani hayatım? Zorun ne? Oy çok ciddi kartlar çıkarıyor bu, bana açmak istemiyorum bunu ya. Bu var ya nasıl birisi biliyor musun? Bana dokunmayan 1000 yıl yaşasın. Allah kahretsin seni ya. Ay şöyle şey geldim hiç böyle sevmiyorum biliyor musunuz ya? Vallahi sanki kendimi açmış gibi hissediyorum. Enerji anlamında. Hani böyle gelince üzülüyorum tabii ki. Şimdi bak sana geldi, bu nasıl olacak biliyor musun? Senden bir beklentisi olacak bunun aşk ilişki anlamında. Biraz da bazılarınıza cinsellikle ilgili beklentisi olacağını görüyorum açıkçası kartlara baktığımda. Ve sen de bunları sağlamayınca hadi ben çav bay bay gidiyorum edası olacağını gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Ama sana karşı aslında sevgisi var ama bu insan biraz işine geldiği gibi davranan birisi olduğu için hemen arkasını dönen birisi. Hani sen benim beklediğimi yapmadın. Sen bana güvenmedin. Sen bana sevgini sunmadın. Sen bana adım atmadın. Sen bana istediğim gibi davranmadın deyip gerçekten arkasını hemen dönen birisi. Şimdi bak bu kişide şu durum da var. Strese gelemiyor. Sinire gelemiyor. Sen de şimdi gelemiyorsun. Evet, sen de gelemiyorsun şimdi strese. Bu insan var ya çok sorunlu bak. Duygularını paylaşmak konusunda çevreyle alakalı çok sorunlu. Anlaşamıyor kimseyle kolay kolay. Biraz böyle hilekar birisi olduğunu görüyorum. Hani böyle işine geldiği gibi davranma, işine ne geliyorsa yalan söyleme.
Durumlarını da gösteriyor kartlara bana baktığımda. Zaten seni geçmişte bu kırmış, incitmiş. Şimdi yalan gündemi. Bazılarınızın sevgilisi veya eski eşi veya hani her neyse başka insana gitmiş. Başka insana seni tercih ettiğini gösteriyor. Tamam güzel eyvallah sana şimdi gelecek ama yani ben burada bir olgunlaşma görmüyorum ki. Veya nasıl diyeyim? Toparlama gündemi yok. Yani olumlu olumsuz ne geliyorsa hepsini aktarıyorum biliyorsunuz. Ama ben bu kişiyi hiç beğenmedim. Çok da asi, inatçı birisi. Duygularını içine kapatan, duygularını göstermeyen, memnuniyetsiz bir kişilik. Bir durum, bir olay, kendi beklediği gibi olmuyorsa hemen hadi ben gidiyorum. Hemen gidiyorum. Yani bana göre değil bu diyen ve arkasını hemen dönen birisi bu. Bir de kendisine karşı güven problemi, güven durumu sorgulansın istemiyor. Ama biliyor musun seni takip ediyor bu. Yani sen buna adım atacak mısın, ne durumdasın bunları böyle gözetliyor bu. Çok kurnaz. Bu çok kurnaz. Sana böyle bitti, ne halin varsa gör, istemiyorum. Kesin net konuşuyor. Bir anda değişim gösteriyor bu. Bir de bu da şu durum var. Konuştuğunda çok itici konuşuyor bu ya. Hiçbir şey bırakmıyor bu konuştuğunda. Ama sana böyle konuşuyor ama seni hala da takip yapıyor. O ne olacak gizli gizli ve sana konuştuğu çoğu kelimeden de bir pişmanlık duyuyor. Evet, pişmanlık duyuyor bu. Seni kırdığı için. Ama işine gelmiyor. Hayır diyor, ne münasebet. Oldu canım. Bu kişiyle olan gündeminizde böyle bir akrep, ikizler, terazi, kova. Yani direktman su grubu hissettim ben bunda. Yengeç burcu mu bu? Yorumlara yazın bakalım. Bu ne bu ya? Vallahi nereden şimdi tutacağımı şaşırdım. Bu ne ya? Ay Allah kahretmesin seni ya. Biraz da bak bu kişi stres gördüğü yerden kaçıyor. Yani diyor ki sen beni paniğe sokuyorsun. Sen beni geriyorsun deyip hemen kaçıyor. Senin beklediğin şey bundan sevgi, ilgi bekliyorsun. Sen normal bir ilişki bekliyorsun. Ama bunun işine gelmiyor. Toy enerji bu, toy. Toy. Bazılarınızın partneri evli mi? Yorumlara yazın. Bir de bu durum gördüm, hissettim. Şu durum var. Yani bak ben evliyim. Benim bağlı olduğum koşullarım var. Benden bir şey bekleme. Benden çok bir şey bekleme. Benden hani bana karşı bir ümit kendince yağdırma. Benden bir beklentiye girme diyen bir insan var biliyor musun? Bu durumdan da kaynaklı. Yani sevgili Minnoş, ben bu kişi sana hani geldiğinde böyle olur böyle olur maalesef söyleyemiyorum armut destesi için. Çünkü çok bencil bu. Yani hani bütün dünya benim üzerime kurulmuş gibi bir tavır sergileyen birisi olduğunu görüyorum maalesef. Çok üzücü oldu ama.
Yapacak bir şey yok. Olan neyse söylüyorum. Dediğiniz gibi, dediğim gibi. Evet. Şimdi bakalım. Senin ne yapman lazım? Gel bakalım. Sana kartlar diyor ki net olarak tarafsız ol. Tarafsız olmaz isen psikolojini bozarsın. Haklısın. Ben haklıyım. Ben ilişkide çok emek verdim. Çok bütünlük sağladım. Elimden gelenin fazlasını yaptım. Ama sen hep onun içine ettin diyorsun. Çok haklısın. Çok çok haklısın. Ama bak kart sana diyor ki senin kendi sağlığın için, psikolojin için. Kart diyor ki lütfen tarafsız ol. Yansız ol. Olayları mümkün olduğunca lütfen tarafsız değerlendir. Sen zaten tarafsız değerlendirmediğin için daha da psikolojin bozuyor ve daha da geriliyorsun. Öfke kontrolü sağlayamıyorsun. O yüzden senin enerji anlamında yenilenmeye ihtiyacın olduğunu kartların söylüyor. Lütfen tarafsız ol diyor. Ve lütfen de kendi kendini bak. Tarafsız olmadığın için de kendi kendini dolduruyorsun. Ben bunları hak etmiyorum. Bu ne biçim bir insan, ben seni istemiyorum diyorsun. Ama böyle yapmaman gerekiyor. Bak enerjim bana geçti. Bunu yapmaman gerekiyor. Evet. Gel bakalım. Aşk kartı neler söyleyecek? Onu affet. Bak enerjini temiz tut. Bak görüyor musun? Bak enerji diyorum. Bak temiz tut diyorum. Bak görüyor musun? Aşk kartı da geldi bununla alakalı. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Onunla romantik bir yolculuk, nişanlanma. Evet, ben burada bir bağımlılık görüyorum. Hani aklınızdaki insan belki evlendi veya evlilik yoluna girdi veya zaten evli veya edebi. Bu kişi bazen direktman şunu söyleyeceğim. Bazı partnerler kendi gururuna, kendi tavrına bağımlı olduğu için de karşı tarafa da kötü davranabiliyorlar. Hani direktman evli olma zorunluluğu yok tabii herkesin. Çünkü herkesin hayat hikayesi farklı sonuçta. Bunu da belirteyim. Ama bu kişi iflah olmaz. Sen istediğin kadar bu kişiye öfke kus bu. Yok. Allah kahretmesin seni. Gel bakalım. Bak, sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Gel bak. Sevgili armut destesi. Bu sana şifa olsun. Umarım bütün kalbimle söylüyorum. Şifa olur. Artık kimler seçtiyse yorumlara yazın. Çünkü ben burada resmen senin can çekiştiğini görüyorum. Enerji anlamında. Hatta şunu da söyleyeceğim. Bu hafta dua yap. Olur mu bol bol? İhtiyacım var. Ya da istersen seansta alabilirsin benden. Danışmanlıkta alabilirsin. Tamam mı? Evet. Gel bakalım.
Evet canlarım. Bana ulaşmak, danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla bana ulaşabilir. Gün içerisinde randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Bütün bilgilerim yer alıyor. Hakkında bölümünde kanalım. Tamam mı? Oradan bakıp bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, şunu şöyle kenara atalım hemen. Gel bakalım. Nereye koyalım? Tamam, gel bakalım. Evet, şimdi elma ile başlayalım. Ay ne oldu, içimizi kararttı armut. Sen güzel gel hadi. Şu bütün güzel enerjilerimizi yükleyelim. Olumsuzu atalım kafamızdan. Hadi gel. Hangi kartı koymuştum? Bak o kadar beni kaptırdı ki bu. Sevgili armut. Unuttum. Hı, buldum. Evet. Şimdi gel bakalım. Sevgili elma destesi. Bakalım aklındaki kişi sana geldiğinde ilgisi artacak mı? Seni kıskanacak mı? Gel. Hadi. Oh, şimdilik güzel görünüyor bu. Tamam. Bu da engellemiş, bir haltlar yemiş bu. Oh, beter ol. Ay evet. Ama bunun biraz zamanla olacak, sana söyleyeyim şimdiden. Bunda farkındalık var ama icraat biraz zamanla. Tamam mı? Ama farkındalığın olması bile bir şey, emin ol. Oh, bu pişman bile hatta bak. Geçmiş olsun. Bu kişiyle olan döngünüzde bir ruh eşliliği var.
Sevgili elma destesi, rehberlik kartın geldi. Bu hafta da şimdi seans haftan, danışmanlık haftan. Rehberlik kartı geldiğinde direktman diyorum ki danışmanlık haftan senin bizzat. Tamam mı? Evet. Bu kişi popüler birisi mi ya? Çevresi tarafından sevilen veya sevilmek isteyen birisi. Biraz flörtöz birisi olduğunu görüyorum. Sana karşı şöyle bir şey var. Sana pişman olup gelecek bu. Sana karşı çünkü haksızlıklar yapmış, hak etmediğin laflar, hak etmediğin davranışlar. Hele ki bir engellenme, araya engel koyma, araya mesafe koyma gündemleri gerçekleştirmiş. Bazılarınızın arasında böyle bir yol, şehir farklılığı var. Bazılarınızın ise bu kişi aynı iş yerinden veya aynı okuldan olduğunu gösteriyor. Baktığım tabloda. Ve şu durum var sevgili minnoşlar. Bu kişiyle olan gündeminizde bak bu kişi doğru zamanı bekliyor sana gelmek adına, konuşmak adına, adam akıllı konuşmak adına sana gelmek için fırsat kolladığını, zamanı beklediğini gösteriyor. Bak bu seni hala takip ediyor biliyor musun? Ama sana umursamaz davranıyor. Niye? Kibirinden dolayı. Bu kibirinden ölecek bu. Bunda kibir, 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 kibir bu ölecek. Bak sana biliyor musun? Bu çoktan gelirmiş ama hep ertelemiş. Niye? Senin bu kişiye karşı dolu olduğunu ve sana gelse nasıl bir tepkiyle şimdi karşılaşacağını şimdi tahmin edemediği için, bilemediği için bunu hep ertelediğini gösteriyor. Bir de sevgili Elma, senin bu kişi çok fena şekilde güvenini kırmış. Böyle bir şunu hissediyorum. Rencide durumları, aşağılama gündemleri, çevre tarafı, yani çevrenin göz önünde, bazılarınızda direktmen bu olmuş, yorumlara yazın. Çevrenin etrafında, çevre olduğu durumda böyle bir rencide etme, aşağılama gündemleri. Hani kalabalık veya 2-3 insan varken bunu göstermiş, yapmış diyor bazılarınız için. Ama burada net olarak pişmanım diyemeyen bir insan var. Ama en önemli nokta pişman olup da kendi kibirinden, gururundan ödün vermiyor. Ama emin ol sana karşı birçok şeyin farkına varmış bu. Ama biraz daha zaman var. Bu sana geldiğinde evet bak güzel gelecek bu sana ve sen baskın geleceksin. Ama burada şunu görüyorum. Hani geldiğinde açıkçası bir anda ilişki toparlanmayacak maalesef. Çünkü çok gerilimli bir enerji var ve her şey bu ilişkide üst üste gelmiş olduğunu gösteriyor. Yeni başlangıç için ve toparlamak için biraz zamana ihtiyacınız olduğunu gösteriyor. Biraz uzun vakiti gösteriyor. Böyle 3 ay 6 ay gibi gösteriyor açıkçası. Demeyin bu çok ama burada çok ciddi durumlar var. Bazılarınızın yani aklındaki insan araya üçüncü kişi sokmuş veya o kadar şey yapmış ki böyle her şey üst üste gelmiş. Farkında ama senden çekiniyor, yani sen bu kişiye karşı ters cevap verirsin diye. Çünkü bu kişi son derece egosuna, kibirine bağlı olduğunu gösteriyor. Peki Ben hala daha soruma cevap alamadım. Gel bakalım. Bak burayı iyi gördüm. Pişman, evet. Kendi içinde pişmanlıkları var. Peki sana gelse nasıl gelir? İlgisi artar mı? Ben buna cevap alamadım. Çekeceğim. Biraz zaman diyor sevgili Minnoş. Sana karşı ilginin artması için, sevginin artması için zamana ihtiyacınızın olduğunu gösteriyor. Çünkü burada en sorunlu nokta güven. Güven oluşmadığı için güven zedelenmiş burada ciddi anlamda. Bunun sağlandığı durumunda hem ilgisi artacak, hem sevgisi hem de sahiplenme durumu artacak. Ama en önemli kilit noktamız bak kabak gibi duruyor. Güven. Bu güven olmadığı sürece, toparlanmadığı sürece gelgitler yaşarsın. Dengesizlikler yaşarsın. O yüzden bu kişiyle olan gündeminde zamana ihtiyacınızın olduğunu gösteriyor kartlarım. Evet, şimdi gel bakalım. Sevgili elma destesi. Bu kişiyle olan gündeminde ne yapmalısın? Gel bakalım. Bak, birlik kartı da geldi. Sevgili Minnoş, bu hafta elma destesi, şimdi seans haftan, danışmanlık haftan. Sen bu kişinin sana karşı böyle o kelimeyi etmek istemiyorum. Anladınız. Böyle gelsin. Gelsin istiyorsun. Anladın sen beni. Ben buradan söyleyemiyorum. Malum kanaldayım. <laughs> Kanaldayım, söyleyemiyorum. Gelsin istiyorsun. Bir yanın vazgeçmek istiyor. Bir yanın kopamıyor. Bir yanın kopmak istiyor. Bir yanın çok fena arzuluyor. Özledim diyorsun. Böyle özlemin, sabrın, sorgun hep taşmış. Bir yandan bu kişinin sana karşı yaptıklarından dolayı taşmışsın, dolmuşsun. Patlamak istiyorsun. Ama diyor ki kartlar sen uyumlu olman lazım. Evet. Yanlış anlamadın. Uyumlu olman gerekiyor. Çünkü bir laf var. Eden kendini yapar. Ve şu durumda var. Sen eğer bak bu kişi olan gündeminde hani durumları açıkçası böyle akışa bırakmazsan psikolojini zaten zorlarsın ki zaten şu anda bir zorlanma görüyorum. Ama hem sende hem onda ama sende daha çok var. Kopamıyorum, çok istiyorum, çok arzuluyorum, dayanamıyorum diyorsun. Çok özlüyorum diyorsun. Ama bir yanında hırs. Hani bana şimdi gelecek, benim değerimi bilsin, ben onu hemen affetmeyeceğim diyorsun. Bunu yapmaman gerektiğini ve Enerjini serbest bırakman gerektiğini sana kartlarını söylemekte. Sevgili elma destesi. Evet. Gel bakalım. Aşk kartları neler söyleyecek? Eski sevgilin arayabilir. Bak burada bir geri dönüş var. Ama burada zaman konusu, zaman. Bazılarınız içinde bir 3 haftalık bir zaman dilimi gördüm. Aşk bugün çağır. Aşk çekim yasaları. Yeniden aşık olacaksın. Bir tane daha çekmek istedim. Gel. Aranızda büyük çekim var. Bak. Gel. Sevgili melek. Gel bakalım bize bir şeyler söyle. Oo, rüyalarına bak. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana orada rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz diyor. Sevgili melek kartına senin için diyorum. Elma destesi. Evet canlarım. Bana ulaşmak, danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden bana ulaşabilirsiniz. Her yerde varım sevgili minnoşlar. Bu tarz konularımızın devamlı gelmesini isterseniz de kanala abone olarak bunu bana gösterebilirsiniz. Zaten kanal 10.000 abone olduğunda çekiliş başlatacağım ve bu çekilişte de bir kişiye tarot danışmanlığı da hediye ediyor olacağım. Tamam mı? Evet. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili minnoşlarım. Hoşça kalın.